Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte, evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte arkadaşlar, e, ama ilk önce şuradaki gizemli stratejisini ya da yok, olayı anlatayım. Evet arkadaşlar, ben geçen şöyle bir video gördüm. Bunun ol, yani olacağına inanmadım arkadaşlar. Şöyle ödül biriktiriyormuşuz, tamam mı? E, de, de, yani destek üretici koduna R yazıyormuşuz. Ondan sonra arkadaşlar işte istediğimiz bir savaşçı işte üç kez tıklıyor muymuşuz, o çıkıyormuş. Ama ona benzeri de çıkabiliyormuş. Yani inanmıyorum ama arkadaşlar e, bir de ödül de açacağımız için bu videoyu çekmeye karar verdim. Bu da gizemli gö görevde on zafer al, gizemli star hediyesi diyordu. Bunu da açalım. Evet. Güzel oyuncu simgesi geldi. Evet, hesabımızın durumu bu şekilde. Ben bayağı bir ödül biriktirdim arkadaşlar. Şimdi evet, e, ben bir e, olayı ben yani ya da ben e, buraya bir kesit yapayım. Ondan sonra da gelirim. Evet arkadaşlar, geldim. Leon'la işte bir şeyler yaptım. Onu da anlatmaya şimdi üşeniyorum. O kadar yani eminim ki olmayacağını ama olsun. İlk önce e, kupa yolundan başlayalım. Burada Colt var. Videoda açarım diye açmadım. Burada arkadaşlar yarın çok güzel bir video gelecek, söylemek istemiyorum. E, videonun konusunu. Şöyle al, almaya başlayalım. Güç puanı altın. Güzel spreyler açıldı, en azından harita bir güzelleşir. De ben ödüllerimi açmaya devam edeyim de. Tamam. O zaman şuradakini biz bir açalım o zaman. Bismillah. Bu kö köpeğimin şansına. Tamamdır. Basalım. Bir şey çıkmadı. Tamam, olabilir olabilir. Abone olanlara şansını açalım. Bakalım bir şey çıkacak mı? Bu arada arkadaşlar e, ben de videonun, videonun başındaki başka bir gizemli star hediyesi açmıştım. E, kostüm geldi. E, ondan da Meeple çıkmıştı. Bu yüzden şans düşmüş olabilir. Bir şey çıkmayabilir. yüz elli kredi. Tamam. Bunu da like atanların şansına. Dediğim gibi bir şey çıkmayabilir. Bunu da yorum yazanların şansına. yedi yazdı. Arkadaşlar yorum yazanların şansı şanslıymış. Yüksek bir ihtimal kostüm gelir. Evet, yani tahmin ettiğim gibi. Ekrana da ışıklar geliyor, kusura bakmayın ya. Son günlerde böyle oldu. Birazcık sesi kısabiliriz bence. Tamam.
Destansı iyi. Şu anda aslında e, yani istediğim savaşçı çıkmıyor ama en azından güzel şeyler çıkıyor o zaman. Brawl Pass'e bir gelelim. Arkadaşlar. Bismillah. Bir tane açtım. Zil tuşunu açanların şansına. Süper Ender tamam. Bir yüz kredi. Boyu açacağız. Güzel. Şans yok. Destansı gizemli. Güzel güzel. En azından gizemli çıkarttık. Yani bu arada R kodunu girdiğimiz zaman da karakter çıkma şansı artıyormuş. Ne geliyor o zaman? Güç puanı tamam. Altın da iyi olurdu ya. Altın ne kadar? Bir tane savaşçı çıkardık. iki üç savaş yok. Bence bir iki savaşçı daha çıkarırız. Güzel güzel, bu arada kaynaklarımız bayağı var. Neyse. O zaman bu da böyle açayım öylesine. Süper Ender. Ha, tamam. İyidir iyidir. yüz kredi. Şurada bin güç puanları, bin altınlar falan var. Bunlar bayağı bir işe yarayacak. Bunun da şansı yok. Diyecek bir şey bulamıyorum ki. Oyun mu söylesem? Ya da yok ya, bu da şanssız olsun. Destansı iyidir. Yine rozet. Ro- rozetleri ihmal etmiyor oyun. Bundan ne çıkar? Ee, sol üst, sağ üst, en alt, sağ alt. Böyle de efsanevi çıkarma taktiği falan görmüştüm. Onu da deneyeyim dedim ama bu da çalışmadı zaten. Sol alt, en üst, en alt, sağ üst. Bayağı bir şans dü- dü- yani düştü aslında ya. Boyu açacağız da. Ağız, sağ göz, sol göz, sağ göz. Bir şey çıkmadı. on elmas. Elmas geliyor en azından. Hmm, sağ göz, sağ göz, sağ göz, sağ göz. Bu arada arkadaşlar yani ben zaten olmayacağını biliyordum ama az bir şey de olsun umudum vardı. Neyse. Sağ alt, sol alt, sol üst, sağ üst güzel. Destansı da iyidir. Bu oyu açtık. Bu e, kupa kasarken bayağı bir işime yarayacak. Sadece bu oymuş ya. Burada Emzi açalım. Ben Emzi daha çok seviyorum. Bir se- seçer misin? Ha? Birinin sağlığı bayağı az oluyor. Şu andaki iki savaşçı açtık. O zaman bunu da açalım. Hmm. En üst, sağ üst, sol alt. Pardon, sol üst, sol alt. Bir şey çıkmadı. Olsun, en azından bayağı bir ödül açtık. üç yüz kredi. Bu arada e, Brawl Pass'teki buradaki Star hediyesi krediye dönüştürüldü ve üç yüz kredi oldu. Ben yüz diye beklerdim. Az ödül kaldı ya. Neyse. Bunu hızlı hızlı açtım.
Hmm. Elimizi açamayız ama olsun. Sağ göz, sağ göz, sağ göz, sağ göz. Yani en azından birkaç tane bir şey çıkartabildik. Şöyle Ender çıkarttık. Ems. Açıyoruz elimizi yavaş yavaş. Şöyle basayım rastgele. Süper Ender. Sesim az geliyorsa kusura bakmayın. Ya konuşamıyorum yani, sesli konuşamıyorum, böyle konuşabiliyorum. üç tane hediyemiz kaldı sadece. Bunu da açalım. Destansı. Güzel güzel güzel. Altın ver. Tamam. Bu da iyidir. on elması alayım. Altını alayım. Son ikisini de aynı anda basayım. Belki bir totem ya, ya, yani yapmış oluruz. Sonuncusunu da yine abone olanların şansına olsun. Ender, evet.
I'm only here for the trophies.
Elimizi açarız da. Burada başka yani alabileceğimiz bir şey var mı? iki bin iki yüze yakışıklı Colt gelmiş. Yok, alamayız. Onun dışında da bir şey yok, evet. İki savaşçıyla bu konuyu kapattık o zaman. Bu geldi. Bu arada arkadaşlar ya şey oldu. Hani e, hatırlarsanız ki ben şey beş yüz kupadan dört bin kupaya kadar açılış yapmıştım. Pardon, beş yüz on beş kupadan dört bin kupaya kadar açılış. Hatta dört bin yüz kupaya kadar açılış hiçbir şey çık. Ha, pardon, çok şey çıktı ama kayıt gitmişti. Onu da yapmak için arkadaşlar yaptım. Şimdi kaç savaşçımız? üç tane, dört tane sıfır kupalı savaşçımız var. Bunlar zaten Edgar gelecek. E, Edgar'ı da böyle bir, bir yani bin kupa falan yapsam bayağı zor olacak ama sizler için değer arkadaşlar. İyi, güzel. Aslında eskiden de bayağı bir ödül kasılmıştım, hatırlıyorsunuz ki. Yani bayağı en, en eski videolarından birisiydi. Onu da nostaljisi olsun diye yap, yaptım bu videoyu. Yani arkadaşlar aslında yarınki videonun konusunu az çok anlamışsınızdır diye düşünüyorum. Anlamadıysanız da yarını bekleyebilirsiniz. Bilerek bir Ekim'de yapmayı düşündüm. Bir bir Ekim olsun yani, dümdüz bir Ekim. Ve, ve arkadaşlar bu seriyi yılda bir çekeceğim. Çünkü yılda bir en uygun olur. Oyunda çöktüğüne göre o zaman görüşmek üzere, hoşçakalın. Bay bay. Abone olup da beğeni bırakabilirsiniz. Rayda kasarız buradan. Ödüller falan açarız. O zaman görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.